yirmi üç Ağustos WandaVision'ın yıl dönümüydü. Yani WandaVision'ın. Ve ona özel bugün WandaVision dizisi hakkında bir inceleme gelecek. Yani şu an yapıyorum. Ama tabii şu an, ama tabii şu an yirmi üç Ağustos değil. Olsun. Yani ya dün ya da iki gün önceydi bu. O zaman bu incelemeye başlayalım. Şimdi WandaVision dizisi öncelikle Wanda Endgame'de biliyorsunuz Tony'nin cenazesinde orada oradaydı ve yani sonrasında Vision'ı bulmaya gidiyor. Ama Vision parçalara ayrılmıştı. Ve Wanda bunu görünce diyor ki yani elimdeki tek şey o diyor. Oradaki görevli de Wanda'ya olay da bu Wanda. O senin değil. Ve tabi, ve tabi Wanda Westview'e gidip öyle bir kırgın halde ki hiçbir şey yok. Tek değer verdiği şeyi kaybetti. Bu yüzden onun üzüntüsü ve aynı zamanda da öfkesiyle Wanda kaos gücünü kullanarak Hex'i yaratıyor ve bildiğin aslında o bölgeyi kendi dünyasına dönüştürüyor. Vision'ı baştan yaratıyor. Başta olaylar çok sakin, böyle normal güzel bir hayat. İyi komşularımız var. Harika, her şey harika. Cidden her şey güzel. Ama tabii aslında oradaki o komşu Agatha ve aslında Wanda'nın başına gelen her türlü kötü olay aslında Agatha'nın planıydı. Ama tabii aynı zamanda da bu olaylar olurken oradaki görevliler Wanda'yı, orada olan olay, onlar bunu incelemeye çalışıyor ve başta bunun Wanda'ya yapılan bir şey olduğunu sanıyor ama aslında bunu Wanda yapıyordu. Zaten orada da devreye Monica Rambeau giriyor. Ve aynı zamanda da Ant-Man and the Wasp filminde gördüğümüz karakter, o adam da orada Monica ile birlikte. Ve Monica Rambeau Wanda ile karşılaştığında bunu sana kim yapıyor diyor. Wanda da onlara uzaklaşmalarını söylüyor. Yani ona diyor yani bunu. Ve kadın tekrar tekrar geliyor ve aynı zamanda da kadın şundan bahsediyor. Kardeşin için, kardeşin için üzgünüm. Ultron büyük bir felaketti senin için diyor. Yani böyle bir şey diyor ve Wanda da şunu diyor. Bunu nereden biliyordun yani? Buradan tabii anlıyor olayı ve Wanda'ya saldırı. Wanda Monica'ya saldırarak onu dışarı fırlatıyor. Ve bir daha yine tekrar geldiğinde Wanda cidden ona zarar vermeye çalışıyor ve Monica direnmeye çalışıyor. Öyle bir şey var. Ve sanırım Wanda çok gücünü kullanmak, kullanmak istemedi. Sonuçta onun gücü Thanos'a bile yeter. Hatta Thanos'u öldürüyordu Endgame'de ama yani bu açıklandı Russo kardeşler tarafından ama yani Wanda Monica'yı çok zorlamıyor ve Monica direndiğinde de bu ona güç veriyor. Bir çeşit bir güç veriyor.
Onu da başka bir videoda belki incelerim. Belki. Yani Monica nesneleri manipüle edebiliyor bu sayede. Yani biri, on, biri ona atıyorum ateş ettiğinde Monica kendi bedenini manipüle ederek yani maddeleri manipüle ediyor ve bu sayede ona atılan ateş hiçbir işe yaramıyor. Ve bu olduğu sırada zaten Vision o da bir şekilde araştırma yapıyor. Araştırmalar yapıyor. Thor'un ilk filminde Jane Foster'ın kankası olan kız bu film, bu dizide gözüküyor. Hatta o da ona, onlarla birlikte. Ama olay şu yani Vision artık bir, bir şekilde bir şeylerin farkına varmaya başlıyor. O kız işte ona bilmediği şeylerden bahsediyor ve Vision aslında diyor ki lan ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Ben hiçbir şey hatırlamıyorum diyor. Benim hayatım sahte diyor. Çünkü gerçekten Vision önceki hayatın, hayatını hatırlamıyor. Aslında teknik olarak o eski Vision'ın ve bütün bunlar olurken de Vision'ın bedenine sahip olan kişiler Vision'ı baştan yaratıyorlar ve bu şekilde de White Vision doğuyor ve onlar Vision'ı Wanda'yı öldürmek için kullanmaya çalışıyorlar. Ve eski orijinal Vision yola çıktığında da Vision Wanda'ya bağırıyor ve yani ben kimim diyor. Eski hayatımı hatırlamıyorum diyor yani. Ve Wanda da şaşırarak bana hiç böyle bağırmamış. Bana daha önce hiç böyle bağırmamıştın. Çünkü neden? Çünkü sen manipüle ettin kadın onu. Yani o Vision bu Vision değil ki yani. Kim Vision? Bilmiyoruz. E kim bizim Vision değil mi? Eğer bir geminin parçası değiştirilirse o hala aynı gemi midir? Ya da ikisi de o aynı gemidir. Neyse. Ya Wanda da aslında yaptığı şeyin aslında eski hayat olmadığını anlıyor. He bu arada çocukları da oluyor zaten. Evet, çocukları da oluyor. Ki bu da aslında yani ne yazık ki Multiverse of Madness filminin konusu oluyor. Ne yazık değil mi? Her şeyi yok edecek bir karakter. Vizyonun ne? Çocuklarım. Müthiş ya. Ya arkadaş ya. Kim bir anneye böyle güçler verir değil mi? Yani Kuton, kaosun tanrısı tamam. Büyük saygım var ama yani niye ya yani? Şöyle ne bileyim dahi bir kıza veremez miydim bu güçleri ya? Böyle ne bileyim bir manipülatör falan. Üst düzey bir canlı. Zaten güçleri var değil mi? Yani zeki olsun yeter de ama sen dümdüz bir kıza güçler verdin yani. Bu güçleri verdin ve işte vizyonu böyle bir şey oluyor o zaman da. Amacı ne? Çocuklarımı istiyorum. Bir kızı öldürüp onun çoklu evren seyahati gücünü almak istiyorum. Ne için? Çocuklarım için. Yani ne bileyim başka bir evrende Doktor Doom'la aşk yaşamak için sonrasında Doom'la birlikte çoklu evreni yok edip bütün her şeyi kutsal zaman çizelgesinde bağlamak istiyorum. Böyle bir şey harika olur değil mi? Ama hayır hayır. Çocuklarımı istiyorum. Siksinler senin çocuklar. Bu nedir ya? Üzgünüm bile tamamen ama olayın size ilgisi yok. E çok gıcık biliyor musunuz yani? Bu olay işte böyle böyle bir mallık şey gibi işte. Sony ve Marvel birlikte çalışarak Spider-Man'e hak ettiği filmi verebilirler, hak ettiği karakterleri ama hayır. İkisi de diyor ki ben Spider-Man istiyorum. Ben Spider-Man istiyorum. Çok güzel. Ama olay ne? Marvel diyor ki ben istiyorum. Sony diyor ki ben de istiyorum. O yüzden olmuyor.
Ve ikisinde de şey yok yani, ben tamam birimiz alsın ki güzel bir film sunalım insanlara, değil mi? Ama hayır. İkisi de kimseyi düşünmeden diyor ki ben istiyorum. Ya arkadaş ya, anlamıyorum. Önemli olan karakterin çıkması değil mi film olarak? İkiniz de savaşırsanız ne, işim, ne işimize yarayacak? Hayır, sizin ne işinize yarayacak? İki taraf da sanıyor ki eğer ben ısrar edersem o pes eder. Etti mi? Etmedi. Ve Vision Wanda'yla Wanda'yla kavga ettiği sırada Vision buradan gidelim diyor yani. Ama Wanda da gidemeyiz diyor. Burası artık evimiz diyor. Burası bizim evimiz diyor. Çünkü Wanda biliyor ki eğer giderse yaptığı sihir ortadan kalkacak. Hex yok olacak. Yani belki yani şu var, evet, Wanda'nın gücü bunu ayakta tutuyor. O yüzden muhtemelen Wanda ölene kadar burası hala var olurdu yani. Onun yaptığı Hex yok olmazdı. Yani Wanda burada olmasaydı bile yine devam ederdi Wanda'nın büyüsü. Her neyse. Ve tabii Vision arayıştayken Agatha gerçek yüzünü Wanda'ya gösteriyor ve Wanda'ya senin kaderinde dünyayı yok etmek var diyor. Senin gücün Sorcerer Supreme'in bile ötesinde diyor. Bu seni Scarlet Witch yapar diyor ve haklı. Ama Wanda diyor ki ben ben sandığın kişi değilim diyor. Ben ben büyü yapmam. Kimse bana büyü öğretmedi. I'm not what you think it is. Ben o değilim diyor. Aslında haklıydı. Birazcık. Ama Wanda'nın bilmediği çok şey vardı. Bütün bu dönemde aslında Agatha Wanda'yı manipüle ederek ondan gücün sırrını anlamaya çalıştı. Bunun için Wanda'nın yarattığı Pietro'yu kullandı. Ama aslında söylüyordu Pietro'ya ama sonrasında söylemedi. Ki zaten Agatha da bunu dedi. Orada söylüyordum Pietro'ya. Tabii söylemedi ama sonra Agatha Wanda'nın kayıplarının yani ona vura vura yani bütün kayıplarını onun yüzüne vurunca tabii ki Wanda parçalanmaya başlıyor ruhani olarak ve aslında bu güçleri nasıl aldığını gösteriyor. Yani aslında bu güce sahip olduğunu ama ruh taşıyla pardon zihin taşıyla Wanda'nın güçlerinin aslında çok geliştiğini ve güçlendiğini gösteriyor ve aslında bu onun Scarlet Witch olmasını sağlıyor. Çünkü çünkü zaten güçleri vardı ama bu güçler yani yani zihin taşı onu çok daha güçlü yaptı. Zihin taşı ona güçlerini vermedi. Zihin taşı onun güçlerini artırdı. Ve biz WandaVision'da bunu öğreniyoruz. Ve zaten Wanda zihin taşıyla bağ kurduğu sırada bir şey görüyor orada. Bir şeyin bir nevi gölgesi gibi. Karanlık bir görünümde ve o, o şey de Scarlet Witch'in ta kendisi. Ve Wanda Agatha'ya savaştığı sırada Vision geliyor ama hangi Vision? Beyaz Vision. White Vision geliyor. Wanda diyor ki bu gerçekten sen misin? Tabi ona benziyor ya, evet. Sen hiç dert etme, zihin taşı gitti, artık duyguları yok. Hiç önemli değil, o hala o, sen merak etme. Zihni falan silinmedi, sen boş ver. Onun başını tutuyor. Ne güzel değil mi? İki aşık kavuştu, ne güzel değil mi? Ama hayır. Vision onu öldürmeye çalışıyor. Çünkü o Vision robot. Bizim Vision değil artık o. Duyguları yok. Hafızası gitti. Evet. Ve sonra Wanda'nın yarattığı Vision gelip Wanda'yı kurtarıyor.
Ve Vision Vision'la savaşırken Wanda da Agatha ile savaşıp güzel bir cadı düellosu görüyoruz. Ve bizim Vision nazikçe konuşmaya çalışıyor White Vision'la. White Vision Wanda'yı ve Vision'ı yok etmek için gönderildiğini söylüyor. Vision da ben diyor ki ben o Vision değilim diyor. White Vision da bilgi talep ettiğini söylüyor. Ki benim cidden en çok keyif aldığım dövüş sahnesi oydu. Çünkü böyle ne bileyim böyle yani White Vision soğukkanlı bir şekilde, soğukkanlı bir şekilde herkesi öldürebilirdi. Dene, deneni yapardı. Ama karşısındaki bir Vision olunca White Vision bir anda sakinleşmeye başlıyor ve bilgi talep ediyorum diyor ki anlasın olayın ne olduğunu. İşte iki Vision birlikte çok iyi gözüküyor. Ve Vision, White Vision'a bir teoriden bahsediyor. Eğer geminin parçaları değiştirilirse o gemi hala aynı gemi midir yoksa bambaşka bir şey midir? White Vision'da ikisi de o gemidir diyor ve bu sırada Vision, yani bizim Vision, White Vision aslında onun kendisi olduğunu anlatıyor bu şekilde ama White Vision ben o değilim diyor, yani hafızası gitti çünkü ve Vision'da gelişmiş bir mekanizma olarak sizin, sizin hafızanız o kadar kolay silinemez diyor ve Vision White Vision'a eski anılarını gösteriyor ve bu şekilde White Vision aslında kendisinin önceden bambaşka bir canlıyken şu ansa kolaylıkla kontrol edilebilen bir makineye dönüştürüldüğünü görüyor ve ben Vision diyerek White Vision oradan uzaklaşıyor ve sonra bir daha asla White Vision hakkında haber almıyoruz ama şu an öğrendiğim kadarıyla White Vision dizisi iki bin yirmi altı yılında gelecek. Aslında bu yeni değil ama yeni haber şu ki Ultron, Ultron White Vision dizisinde geri dönecek. Sadece, sadece o da değil, Wanda da geri dönecek. <laughs> Yani gerçekten ama yani, yani bilmiyorum ama bence o dizide eğer ki White Vision'la yan yana gelirse bence Wanda ölebilir yani. Çünkü, çünkü şu an White Vision evet biliyor aslında önceki anılarını biliyor. Bu yüzden aslında önceden duygusuz bir canlı olmadığını biliyor. Bu yüzden de Ultron'la belki dost olmayı çok düşünmeyebilir ama aslında şu anki yapısı Ultron'a çok yakın. Ama tabii ki White Vision bir zamanlar duyguları olan, duyguları olan hatta aşkı tatmış bir canlı olduğu için en azından bunu hatırlıyor. O yüzden farklı olabilir. Ama aslında değil mi? Çok komik değil mi? Şunu düşünsenize. Biriyle aşk yaşadın, aşk yaşadın, çok sevdin. Düşünsenize ama sonra hafızan gitmiş. Duyguların silin artık yok yani. Sonra hafızan, hafızanı geri alıyorsun ama duyguların yok. Duyguların olduğunda bir aşk yaşadın ama hafızanı sildiler. Bu yüzden unuttun ama hafızanı geri alsan bile artık duyguların olmadığı için o aşk sana şey geliyor değil mi?
Diyorsun ki ben bunu yaşadım bir şekilde ama şu an yapamam. Sanki şey gibi değil mi? Sanki biri senin hafızana zorla yüklemiş. Sanki o yok da sanki seni manipüle etmek için bunu yüklemişler değil mi? Evet, olay bu. Ve Agatha Wanda'yı manipüle etmeye çalışıyor. Yani şu açıdan işte sen bu insana zarar veriyorsun, onları kontrol ediyorsun diyor. Wanda da onları serbest bırakmak istiyor ama bu olduğu zaman çocukları ölüyor ve Vision da öyle oluyor. Ama tabii olay şu yani, yani ölüyor derken yani şu o sırada parçalanmaya başlıyorlar. Sanki şey gibi düşünün işte, sanki kuantum yapıları bozuluyor gibi düşünün yani. Artık nedense o. Yani ve bu yüzden yaptığı şeyi geri almaya çalışıyor ama aslında biliyor yani onlar gerçek değil. Duygular gerçek gözüküyor evet ama onlar gerçek değil ki, onlar sihirle yaratılmış canlılar. Gerçekten onlar gerçekten var olmadı. Evet, başka bir evrende elbette varlar. Ama eğer onları istiyorsan bir adam bul ve onunla çocuk yap. Bak sana kıyamız olsun, evlenmek, evlenmek zorunda değilsin. Ama adam şart. Neymiş? Sihirle yapayım. Oh ne güzel. Gideyim bir kızın, masum bir kızın güçlerini alayım, onu öldüreyim. Amacını öldürmek bile değil ama olsun. Onun güçlerini alayım. Ona ne kadar zarar verdiğini bilmeyeyim. Bir de sonra şey diyeyim. Onun yaptığı fedakarlık çoklu evrende büyük bir değer görecek. Siktir git lan. Ne güzel ya. Ne güzel, ne güzel kandırmışsın kendini. Ya en azından Thanos evreni korumaya çalıştı. Sen sırf iki çocuk için bunu mu yapacaksın? Kusura bakma. Ama yani <laughs> bayağı kırılmışsın belli yani. Ve şimdi bakalım Agatha All Along'da neler olacak göreceğiz. Bakalım geri dönecek mi? Çünkü Wanda ölmüş gözüküyor yani orada. Numara mı cidden öldü mü? Agatha onu geri getirecek mi? Evet. Vision Quest'te tekrar görecek miyiz? Evet. Yani olay bu aslında işte. Wanda sonrasında işte Hex'i yok ediyor ve Vision'la vedalaşıyor. Evet, WandaVision budur yani arkadaşlar, böyle bir yapım. yirmi üç Ağustos Wanda ve Vision'ın yıl dönümüydü. Bu yüzden bunun hakkında bir video, video yapmak istedim. Aslında o dündü ama olsun yani artık ne zaman gelirse. Ha bu arada bu Vision'ın Wanda'ya biraz sert olmasının sebebi yani çünkü Wanda demişti yani bana daha önce hiç bağırmamışsın demişti. Sebebi de bu işte. Çünkü bu Vision Wanda'nın zihin taşındaki, zihin taşından aldığı güçle yaratmış olduğu Vision. Yani diğer Vision zihin taşından gelmişti. Ama bu Wanda'nın sahip olduğu zihin taşının gücünden geliyor. O yüzden muhtemelen Wanda'ya göre şekillendi. Wanda son sahnede Vision'a sen benim üzüntüm, umudum ve en önemlisi de benim aşkımsın diyor, aşkımsın diyordu yani. Yani bu yüzden aslında bu Vision biraz daha şeydi orijinal Vision'a göre. Yani Wanda'nın tarzındaydı. Ya Wanda aslında bir nevi kendi kopyasını yapmış oldu. Yani kendi kafasındaki Vision yapmış oldu. Yani kendi kafası derken kendisinin istediği değil yani. Kendi yapısına uygun bir Vision var oldu yani. Onun gibi şey olan yani. Bir nevi sert olan yani.
İşte hayran olduğumuz şeyi severiz değil mi? Kendimizde be, kendisinin kendisinin sahip olduğu şeyi beğenmedi, o yüzden laf attı. Ama işte asıl Vision kendisinin asla sahip olamayacağı bir şey. Abi Vision'a niye aşık oluyorsun ya? Adam zaten yapısı mükemmel olmak yani. Yani yapay zeka ama hem de duygusal bir canlı yani abi. Ona aşık olmak senin mallığın zaten yani. Normal bir insan değil ki. Bu adam zaten mükemmel olmak için aşık. Mükemmel olmak için yaratıldı. Birine aşık oluruz çünkü yani bir insan olarak var olur yani buna göre ayarlanmaz yani. Vision'sa bayağı yani öyleydi. Ya bir robottu ama herkesten daha iyi anlıyordu olayları, duygularıyla. Yani Vision erişilemez aslında. Neyse. Gerçekten Agatha All Along ve Vision Quest için sabırsızlanıyorum. Umarım Agatha All Along bizi hayal kırıklığına uğratmaz. Şimdilik, şimdilik benden bu kadar benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yakında görüşmek üzere. Hoşça kalın.